Keşke tüm video boyunca bu kadar refleksif olabilseydim. Selamlar. Bugün geçirdiğim bu özel haftayı sizlerle paylaşmak istedim.
Çok tatlı bir hediyem daha var.
Benim için anlam dolu, bir o kadar da eğlenceli, şüpheli günler oldu. 24 Kasım'la başladık. Öğretmenlik mesleğimi yapmamama rağmen çok muma dedim.
Bayıldım.
Çok mutlu edildim. Bu yüzden bu narin çiçeklerimi vazoya koyup güne öyle devam etmek istedim. Bu videoda çift kamera kullanacağım.
Bu kameramı kullanmaya başlayacağım için aksesuarlarını da takmak istedim. Böyle silikon bir kılıf aldım kameram için. Şöyle bir koruyucu, şöyle bir boyun askısı, bir askı daha. Şöyle yanına küçük anahtarlıklar. Bir tane de stand aldım.
Hadi kameramı biraz kişiselleştirelim. Bugün çok zor kelimeler söylüyorum.
Küçükken Barbie'lerime çoraptan yaptığım iğrenç elbiseleri giydiriyor gibi hissediyorum. <laughs> Kılıftan zarar görmezsen daha da zarar görmezsin kameram. Burası okey. Şurası da şöyle. Tamam.
Bu videoda sevgili kız kardeşim Dilara'nın doğum günü için bir hazırlıkla başlıyorum. Yıllardır onun doğum günü kutlamasını erteliyorum. Hep bir sonraki doğum gününde mükemmel bir kutlama yapacağımı söylüyorum ama söz verdiğim hiçbir yıl sözümü tutamadım. Bu sefer söz vermedim ama ona güzel bir doğum günü yaşatmak istiyorum. Bu yüzden ona öncelikle İstanbul bileti aldım. Hafta sonu buraya benim yanıma gelecek. Güzel bir doğum günü olsun istiyorum. İstanbul doğum gününün gecesinde varıyor. Yani 00'a yaklaşırken evimize gelmiş olacak. Tam bu anda da ben evimdeki masamı ona göre dizayn etmiş, hazırlamış olacağım. Şu an için planım o şekilde. Bugün biraz fikir bakacağız. Neler yapabilirim? Planlı bir şekilde gitmek istiyorum. O yüzden neler yapacağımı, ne malzemelere ihtiyacım olacağını not alacağım. Sonrasında da bu hazırlıklara başlayacağım. Bugün 25 Kasım Salı. Yaklaşık 3 günüm var. Yarın belki alışverişe çıkarım. Sonraki günde direkt hazırlığa başlarım. Çünkü doğum günü pastasını kendim yapmayı düşünüyorum. Bu konuda da biraz zorlanacağımı tahmin ediyorum. Fikirlere de sizinle birlikte bakalım istedim. Evet, Pinterest'ime girmiş bulunmaktayız. Ben direkt pasta olarak aratacağım. Neler yapılmış bir ona bakmak istiyorum. Ben neler yapabilirim ona bakmak istiyorum. Biraz korkuyorum ama el becerime güveniyorum açıkçası. Evet, çok zorlanacağım, onun farkındayım ama yapabilirim ya. Yani mesela şu tarz pastalara bayılıyorum ama Çok korkuyorum. Bunu yapabilir miyim bir fikrim yok. Mükemmel bir pasta ama yapamam. Biraz daha basitleri yok mu acaba? Şöyle kurdele fikri mantıklı, güzel bir görüntü sağlıyor. Acaba kaç katlı olmalı? Mesela şu çok tatlı ama bunu yapamam. Yanında sabit tutamam yani o harfleri falan. Benim kek kalıbım yok. Bunlar çok zor. Nasıl yapacağım? Bana güveniyor musunuz?
No.
Mükemmel şeyler var ve şu an bunları görmek bana biraz zarar verecek. Çünkü kendi yaptığımdan çok daha iyilerini görüyorum. Yeter. İnsan gibi kek istiyorum. Bunlar çok abartılı. O kadar da değil abla. O kadar basite kaçamam. Biraz daha basit pastalara bakmaya başladım. Derken yani şunlar mesela benim psikolojimi bozuyor. Ben bunları yapamam. Ama gördüm. Bir kere gördüm. Bu yapılmış mesela. Yapar mıyım acaba? Yapamam ya. Bu kadarını yapamam. Bu arada şöyle şeyler de yapmak istiyorum. Dilara bu tarz şeylere bayılır. Biz karnımızdan önce gözümüzün doymasını severiz. Şunlar mesela. Tamam, onlara geleceğiz ama önce pastaya karar vermem lazım. Evet, uzun uğraşlar sonucu pasta olarak şuna karar verdim. Temamız böyle. Bu tarzlarda bir masa düşünüyorum. Önce menümü yazdım. Daha sonra ihtiyaç listemi yazdım. Alışverişe çıkmaya hazırım. Bugünlerde abimin de İstanbul'da işi vardı. O yüzden bize uğramak için bir fırsat yakaladı. Yapacağım alışverişe de birlikte gitmeye karar verdik. Çıkış yapılıyor.
Ona söyledik duruyor.
O bak.
He?
Bak.
Oo.
Beni takip ediyor.
Kardeşim adamı ezeceksin kardeşim.
Amca.
Ben taksiyle mi gitsem?
<laughs>
Kardeşim.
Niye korkuyorsun?
<laughs> Kardeşim biraz yavaş mı sürmelisin? Ah kardeşim.
Kız kardeşim için alışveriş yapacağız. Alışveriş sepetisindir ve beni böyle görüyorsundur. Alışveriş listemizi açtık.
Kardeşim ben bir 2 kilo antrikot alayım.
O zaman önce pasta malzemelerine gidelim. Sence ne tarafta? Şuralarda olabilir. Burada mı?
Bence bu.
Ben bir seni ayarlayayım da kamera. Bu da ben yapmışım gibi zaten. Uno. 2 tane alacağım. Şöyle uzunca olacak. Bence gayet yeterli bir boy. Pasta kekini aldım. Pasta kreması. Ah burada. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım derken yaşadığım öngörü.
Büşra Hanım, Büşra Hanım, Dilara Hanım sizin yemekleriniz hakkında dün öyle böyle demiş. Ne düşünüyorsunuz?
Kendi yemeklerine baksın. Kedi dili görebiliyor musun?
Bundan alayım mı? Alayım. Şey alacağım bir de. Lavaş. Tam burada yanında şunlar bayağı iyi. Pembe renkli bir içecek almak istiyorum ama greyfurtlu içecekler çok hafif bir renkli oluyor ya. Onun gibi bir renk. Bu da çok koyu. İnanamıyorum, renkli içecek de bulamadım. Sıkma torbası arıyorum, evet. Başka ismi var mı acaba ya sıkma torbasının? Çikolata falan alacağım şimdi. Onları ben tamamlayayım, sonra en son sizle bir görüşelim. Yeni günden selamlar. Bugün mutfağa girmemek için çok direndim ama girmem gerektiğini <laughs> fark ettim. Çünkü yarın gece Dilara'nın doğum günü ve kutlamaya hazır olmak istiyorum. Şimdi ben önce sizi uyarmak istiyorum. Ben biraz dağınık çalışan biriyim. Korkmayın. Bir tam olarak neler yapacağımı düşüneyim. Pastamız var, cupcake'lerimiz var, sticklerimiz var, kruvasan var, waffle var. Tuzlu olarak da sosisli milföyler ve tavuk şeysileri. Bu arada Dilara'ya bunları kendim yaptığımı söyleyeceğim, kekleri falan. Büyük ihtimalle inanmayacak ama ilk gördüğünde inanacak. O olsun, o ablasını anlayışla karşılar biliyorum. Malzemelerimi çıkarıyorum. Şöyle bir karıştırma kabım var. Iy, cacık kokuyor. <laughs> Neyse. Bunu bir tekrar yıkayayım ben. Kremam için gerekli malzemeler tereyağı, pudra şekeri ve süt. Bunların da oda sıcaklığında olması gerekiyormuş. Ama tabii ki benim hiçbir şeyim oda sıcaklığında değil. O yüzden ilk onları çıkarıyorum. Sadece bir tereyağını tartacağım. 200 gram. Abim bana 200 gramlık krema. Senin oda sıcaklığına gelmeni bekleyeceğiz. Ben de o sırada şu cacık kokulu kabı yıkayayım. Biraz aşağı eğilmek ister misin? Aşağı. Neyse. Vay be hayat. Bana bugünleri de mi gösterecektin ya? Kardeşime cacıklı bir pasta yapmak istemiyorum. Bu arada motivasyona ihtiyacım var ya. Umarım yapabilirim. Renklendirici, o bu her şey hazır olmasına rağmen yapamamaktan çok korkuyorum. Estetik kaygılarım var. Bulaşık ASMR. İnsanın evinin olması çok güzel ama her şeyin insana ait olması hiç güzel değil ya. Yani bulaşık falan. Bu arada ben bulaşık makinesini çalıştıramama hastalığına yakalandım. İki kişi yaşadığımız için her şeyi elimde yıkıyorum. Bulaşık makinesine koysam ne zaman geri alacağım diye. Bulaşık makinesini de tam doldurmadan çalıştırmak istemiyorum. Böyle saçma bir döngüdeyim yani. Tereyağım oda sıcaklığına geldi. Şimdi bunu çırpacağım. Uzunca bir süre çırpacağım. Köpük kıvamına gelmesi gerekiyormuş. O zaman şu tereyağını bir köpük kıvamına getirelim bakalım. Allah'ım sen bana alnımın akıyla bu işin içinden çıkmamı nasip eyle. Sandalyeleri şöyle alacağım. Pastaya yakın olabilmek için. Şöyle tabakları kestim. Pasta altlığım olmadığı için. Bunu böyle alıyorum buraya, tamam mı? Bunun kaymaması için de altına çift taraflı bant yapıştırıyoruz.
Şöyle bir bant aldım. Bunu şöyle çevirdim. Altına yapıştırdım. Kekimi açıyorum. Aldığım pastacılık eğitimine göre şurası altı, şurası üste gelmeli. Zaten bizimki iki katlı olacak ama yine de şöyle ortaya koyuyorum. İki parçaya alıyorum. Kekiniz çok kuruysa ıslatmanız gerekebilir. Çok tehlikeli bir şey bu. Sürekli sağ sol falan kayıyor. Bir şeyler yapıyor kendi kendine. Tutma payı da bıraktım ve başlıyorum.
Normalde muzlu pasta yapacaktım ama panikten, o anki paniğimden hiçbir şeyli pasta yaptım.
Tamam. Aralarına muz atacaktım. Diğer 3 katı da aldım. Krema bitti. Tekrar dolduruyorum. Şunu doldurmak iğrenç ya, yemin ederim. Dilara görüyorsun değil mi? Senin için nelere katlanıyorum. Biri de şöyle tutabilir mi ben bunu doldururken? Şöyle ağzı hazır açılmışken hepsini tepeceğim. Bu mutfağa böyle kapısını çekeceğim. Geldiğinde Dilara'yı temizleteceğim. Biraz çok doldurdum. Tek akıllı benmişim gibi. Ay, bundan sonra kimse tatlılarımdan yemeyecek. Tamam neyse. Çıkıyor. Devam edelim. Ah!
Nasıl da inanarak yapıyor görüyor musunuz?
Ay, ablam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Tamam mısın? Bunun normalde dinlenmesi gerekiyor. Dinlenebilecek bir fırsata sahip değil. Şu ortadaki beni çok korkutuyor. Şişko gibi gözüküyor biraz. Yaptığım bu buttercream'den süreceğim. Bu yaptığımız işlemle pastanın kenarlarının kırıntılarını kapatacağız. Niyeyse devrilecekmiş gibi duruyor. Çok strese. Spatulam yok, bıçakla yapacağım o yüzden. Biliyordum beni uğraştıracağını. Yemin ederim çok zor. Tamam, buraları sileceğiz arkadaşlar. Aa, yere döküldü. Şu an biraz gıcık olmaya başladım. Ya ben bilseydim bu pastayı 10 gün öncesinden falan başlardım biliyor musun? Tamam ya, o kadar abartmaya gerek yok. Ben pastacı değilim. Bir şey diyeyim mi? Hiç fena değilim bu arada. Sadece solak olduğum için şu bıçağın şu tarafı buna ters geliyor. Kısmı nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu da kazımayalım da. Bence tamam ya. Kısım sadece biraz şey olmuş. Boşlukları dolduruyoruz sadece şöyle. Şöyle bir eğimi var gibi.
Eminim Dilara benden dört dörtlük bir şey beklemiyordur. Bakın sayın eleştirmenler, ilk katım. Şimdi dolaba atacağım ve bu minik kırıntıların donmasını bekleyeceğim dolapta biraz. Şimdi bu zehirlerle, gıda boyalarıyla kremalarımı ayarlayacağım. Buraya kaselerimi aldım. 4 tane renge ihtiyacım var. İlk olarak yeşili yapmak istiyorum ben. Yeşil ana rengimiz olduğu için dikkatli yapmak istiyorum bunu. Yani o tatlı yeşili elde edemezsem çok üzülürüm. Ve çok koyu olursa da çok üzülürüm. Bu arada ben 3 ana rengi aldım. Resim bilgimden bu 3 ana renkle her rengi elde edebileceğimi bildiğim için çok çok az bir mavi, çok çok az da sarı katacağım. Renk çıkmadı arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok çok az kattım. <laughs> Biraz daha katalım. <gasps> Çok oldu. Bunu geri dökmem lazım. Koyu olacak. Şu an böyle bir renk. <laughs> Ve benim pastamla alakası yok. Hayal ettiğim yeşil ve elde ettiğim yeşilin farkı şaka mı ya? Yani bunun rengini açmak için o kadar çok krema katmam gerekiyor ki. Gittikçe kötü bir renk elde <laughs> ediyorum. Çok kötü. Dostum senden nasıl kurtulacağım? Fosforundan gözüm patlayacak şimdi. Beyaz boya falan yok mu ya? Şundan şu kadarcık alıp beyaz bir boyaya katmam lazım ki kendine gelsin bu. Yoksa kardeşime kına yeşili bir pasta yapmak zorunda kalacağım. Bunu da hiç istemiyorum. Şey değil mi? Bu rengin açılması imkansız. Baştan bir pasta kreması yapacağım. Pasta kreması. Bir tane daha alayım. Şöyle bir yeşil elde ettim. Sıvamaya başlıyorum. Normalde bunu sıkma torbasına koymam lazım. Ama ben anam babam usulü gidiyorum. <gasps> Gerçekten çok kaşınıyorum ama yapacağım ya. Spatulamı kuruluyorum. Korkmayın, her şey kontrolüm altında. <gasps> Dur artık yerinde ya. Ben bu işin içinden çıkarım arkadaşlar. Anne gelmeye çalışıyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ah, yeter. Lütfen artık bir yerlere düşme. Bakın şu an şöyle. Kendine gelecek ama inanın bana. Bir şey diyeceğim. Herkes mükemmel pasta yapmak zorunda değil. Olumsuz konuşunca benim pastam neden adam oluyor ya? Şu an bu şekilde pastamız. Biraz daha donduruyorum. Pastayı tekrar hatırlıyoruz. Yani bir pasta yapacağız diye ömrümden ömür gitti. Pembe yapıyorum. Bunu biraz daha pembe hale getirip çok az da sarı katacağım. Biraz daha sıcak tonlu olması için. Nerede o saçma sapan toz? Çok az lütfen, çok az damla. Ay. Parmaklarım oğlum çok kötü. Kremanın tadı o kadar kötü ki. Bu buttercream var ya, iğrenç. Sakın yapmayın. Dilara'nın aramalarını açamama nedenim. Kusura bakma Dilara. <laughs> Senin için uğraşıyorum. Mental olarak hazırım. Pastayı alalım. Şu süsleme işine bir başlayalım. Allah'ım lütfen kötü gitmesin işler.
Sarıyla çiçekler yapmış. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum ama şu an tek bildiğim buna sarıyı doldurmam gerektiği. Allah'ım lütfen çocuk pastası gibi olmasın. Yani böyle tahmin edersiniz hani şey, sanki çocuğa pasta alınmış gibi, anladınız mı? O görüntü olsun hiç istemiyorum. Çok korkuyorum. Sarıyı dolduracağım. Acaba içini yıkasa mıydım? Ucunu doldurmadan değiştirmem gerektiğini neden söylemediniz? Çiçeklere bir daha bakayım. Yani dedim ki içimden burası ön taraf. Bu tarafa güzel yapmalıyım. Şöyle bir şeyler oldu işte. En azından çabaladım. Kötü hissediyorum ya. Yapamadım galiba. Neyse bir son haline bakacağız. Pembe çok az. O yüzden pembeyi güzel değerlendirememekten korkuyorum. Galiba ben yeni öğreniyorum bunu. Önce ucu değiştireyim ve 22 yazayım. Resmen akşam oldu. <laughs> Tada! Şu an pastamız böyle. <laughs> Keşke şu yeşiller biraz koyu olsaydı. Oyun hamuru gibi gözükmeseydi ama bence tatlı oldu. Bakalım yarın masamızda nasıl gözükecek. Ablan sana cevap veremediğinde tam olarak bununla uğraşıyordu. Neyse şimdi ben düşürürüm. Hiç öyle hareketlere girmeyeceğim. Şu saatten sonra risk almıyorum. Yeni günden selam. Çok akıllı bir kız olarak dışarı çıkarken SD kartımı evde unutmuşum. Tam da video başlatırken fark ettim SD kartın olmadığını. O yüzden siz bana bu mini alışverişimde eşlik edemediniz ama ben size yine aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle bir kurdele aldım. Bununla perdeye fiyonklar yapacağım. Pastam için şöyle mumlarım var. Dilara 22 yaşına giriyor diye yine yeşil temamıza uygun. İki tane balonum var. Bir de şöyle Happy Birthday yazılı bir balon aldım. Bunu da yine perdeye asacağım. Şu yeşil balonları da bonus olarak aldım. Yine lazım olursa kullanacağım. Bir yandan da diğer yapmam gerekenleri yapmak istiyorum. Diğer yapmam gerekenler <laughs> birçok şey aslında, hiçbirini yapmadım neredeyse. Bir an önce başlayalım. Bunları masamda tuzlu bir şeyler olsun diye yaptım. Şöyle bunları belki şu kaplardan birinde sunarım. Bakalım. Galetalarımız var. Bunlar için çikolata eriteceğiz. Buna meyve gelecek. Cupcake'leri de süsleyeceğim. O yüzden maalesef yine krema yapmam gerekiyor. Kaplarımı makineye attım. Bulaşık makinemin ikinci çalışışı falan. Bir de her yer gıda boyası olduğu için bu sefer risk almak istemedim. Daha çok dağıtırım diye. Önce çikolatayı eriteyim ve çikolataya batırılması gereken her şeyi çikolataya batırayım diyorum ben. Keklerim iyi kabardı. <laughs> Bugün düne göre biraz daha motiveyim çünkü bir şeylerin şekil aldığını görüyorum ve bu hoşuma gidiyor. Merhaba arkadaşlar, destek ekibi geldi.
Benimki de benim. Bunun hamurunu da mı sen yaptın?
Evet.
Nasıl?
Açtım ellerimle.
Yağ gibi.
Hı hı. Kestim. Oklavayla açtım hamuru. Sonra kestim uzun uzun. Şu an şey gibi oldum ha.
Şuna koy.
Merdiven altı mutfakçılar var ya, her yerde bir şey var.
<laughs> Evet. Öyle.
Şunlar falan.
Koy buraya.
Ne oldu?
Pastayı görünce bir daha şaşırdım.
Şu merdiven altı mutfağı gösterelim. Şöyle çilekli bir şeyler yaptık. Bunlar biraz kötü duruyor ama toparlayacağız. Ya. Şu bizim yemek tepsimiz. Bunlar hazır.
Başım Allah.
Şöyle stiklerimiz var.
Düğümcüler gibi olduk.
Şunlar da ev yapımı kruvasan bence. Şu an ne yapıyoruz Oktay Usta?
Karıştırmayı bana bırak. Bu iyi oldu bence.
Evet, çok iyi oldu.
Aynen.
Şunu karıştırabilir misin? Bu arada ben ürettim bunu. Sıkma torbası. Şuradan dolduruyorsun, kullanıyorsun. Şöyle dışına yeşil sürdüm poşetin. Ortasına da pembe koyacağım ve çiçek yapmayı deneyeceğim. Allah'ım beni şu yeşil renginden kurtarabilir mi? Pembe koydum ben bunun ortasına. Bunun kıvamı olmadı ya. Kıvamı bozuk. Ben inat ettim. Bir gün bunları yapacağım bu arada. Allah aşkına ya. Ama diyorum ya, sözüm olsun, ben bunu yapacağım. Şu da Enes'in yaptığı. Aynısı. Yani anca bu kadar kötü olabilirdi. Hayallerim yıkıldı. Şimdi şunların uçlarını üçgen keseceğim. Bakın şöyle.
İnşallah tek parçadır.
Artık nihayet masamı hazırlamaya başlıyorum.
Kenarında pay var yani. Şuralarına yapılabilir.
Bu sırada da biraz sabrımız sınanıyor ama olsun. Başarıyla geçtik bu sınavı. Sadece happy yazısını <laughs> Hittay olarak asmışız. Yorgunluktan saatlerce fark edemedik. En son abim neden perdede Hittay yazıyor diye sorunca fark ettik ve düzelttik. Allah'tan Dilara gelmeden düzelttik.
Dilara'yı almaya yola çıktık. Biraz da geç kaldık.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şarjı yok mu zaten? Şunu çıkart, bunu tak. Kısa mesafede orası olur.
Aa, ya sen çok akıllı birisin ha. Evet Enes Bey, ne düşünüyorsunuz bugün hakkında? Dilara'nın havalimanı otobüsünden inmesini bekliyoruz. Yani uçaktan da geçindi çünkü uçakta arkada yolcu olduğu için uçağın burnu kalkıyormuş. <laughs> Ciddiyim. Ne yaptın?
Otobüsteyim.
Sen şu telefonu bir şoföre versene. Dilara gerçekten uçaktan havalimanının girişine <laughs> yaklaşık 10 dakikadır otobüstesin. Biz Erzurum'da 10 dakikada üniversiteye falan gidiyorduk.
Ben döner getirdim Erzurum'da. <laughs>
Erzurum'dan döner gelmiş. Bunun için çok mutluyuz. Biz de bugün yemek yiyememiştik doğru düzgün.
Lavaş da gönderdi ama ben almadım. Çantama sığmıyor diye. Dedim ki orada lavaş mı yok? <laughs> Aslında burada et döner de yok.
Ben lavaş çok seviyorum bu arada.
Niye söylemiyorum?
Dilara az önceki otobüse bin, git al ve gel.
O zaten yarı yolu o getirdi. <laughs> Bizi Kocaeli'nde bıraktı uçak. Komik olmayan şakalar yapıyorum bacı.
Evet, biz kapatalım o yüzden.
Gülüyorsun. Neden? Çünkü beni...
Evet, misafirperverlik.
Bu ne? Baciko çok hafif bu, güzel.
<laughs> Paçalarım çamur olmuş.
Hadi.
Şöyle geleyim. Siz lambaları açık mı bırakıyorsunuz?
Cinler.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Sürpriz.
Ya ağlayacağım şimdi.
İyi ki doğdun Dilara.
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
İyi ki doğdun.
<laughs>
Evet, Dilara'nın gördüğü...
Arkadaşlar herkese merhaba. Bacıma inanamıyorum. <laughs> Bacı bunları sen mi yaptın? 22'li balonum var. Gerçekten bu yıl kutlamış bacım da. <laughs> Pastayı sen mi yaptın?
Evet.
İnanmıyorum. Gerçekten her şey mükemmel. Bayıldım. Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Onun için birazcık tepki veremiyorum. Kardeşim 21 yıldır doğum günümü bir dahaki sene kutlayacağını söylüyordu. Ve o sene bu sene 22. yaşımda doğum günümü kutladı. Ve burası çok güzel. Çok güzel olmuş her şey. Bayıldım. Her şey hayallerimdeki gibi. Hadi artık yiyelim. Çok açım çünkü.
Oraya gerek yok. Örtüyü değil de sadece yemekleri kurtarsan yeter.
Bunların içinde bubble mı var?
Evet arkadaşlar, şimdi Zeruj Port'a geldik. Biraz alışveriş yapacağız burada. Çok yağışlı hava bu arada. Gerçekten deli gibi bir yağış var. Buna rağmen iyi geldik. Zeruj bizi hayal kırıklığına uğrattı. Yani mağazalar çok küçük ve faydasız ürünlerle dolu. <laughs> Dilara benim sosyal fobimi yenmemi istiyor dışarıda video çekmek için ama Evet, kendimi gördüğümde rahat oluyorum.
Evet.
Çünkü dışarıdan biri beni çektiğinde rahat olamıyorum.
Çok mutluyum ama kendimi garip bir simülasyon içinde gibi hissediyorum. Yani burada <laughs> oldum çok garip gibi yani.
Kız kardeşim ve ben tavana yapıştırdığımız karanlıkta parlayan fosforlu ve plastik yıldızlara bakıp dilek tutarak geçirdik gecelerimizi. Küçükken ayaklarımda salladığım o minicik kız meğer hayatımın ritmine uyduracak o kişi olacakmış. İyi ki doğdun evimizin neşesi.